Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Azra ve kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz? Gözü kapalı yiyecek bilme challenge. Arkadaşlar burada böyle yiyeceklerimiz var. Hepsinde size ne olduğunu söylüyorum. Bu nar ekşisi. İçinde tabii ki kötü şeyler de var. Bu ezme, bu cips, e, bu ketçap, bu turşu, bu da cips, bu pul biber, bu Danone, bu da e, cips. Evet Yiğit'ciğim.
Şuraya mi?
Arkadaşlar şunu durduracak bir yer arayıp geliyoruz. Biz durduralım. Evet burada. Allah. Evet buradan tam Yiğit'i görüyorsunuz sanırım.
Nasıl görüyorlar? Ben hiç göremiyorum.
Şöyle bir bakayım. Evet görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben neredeyim? Sorun bana. Ben neredeyim? Göremiyorum da.
Arkadaşlar.
Evet.
Yiğit gözün kapalı içine. Yiğit'e bunu veriyorum. Aç bakalım. Evet ye.
Ha.
Hayır ye. Ne bu? Bekle ilk önce.
Ezme.
Doğru bildin. Arkadaşlar bunu veriyorum. Dökülecek. <laughs>
Ne?
Ye bakalım. Aa ne değil.
Allah'ım. Aa, nar ekşisi.
Aç ağzını. Kokusundan anladın. Ne bu?
Nar ekşisi.
Evet.
Oha çok güzel.
Arkadaşlar bunu veriyorum. Aç.
Bu ne?
Ne?
Çok güzel bir şey.
Ne? Tahmin et.
Edemiyorum.
Neden?
Ne ya? Çok güzel bir şey. Tatlı bir şey.
Tahmin et. Bu ne? Şöyle göstereyim.
Ne olabilir?
Bunu ne biliyorsun? İstersen bir daha tat.
Ketçap.
Evet doğru. Arkadaşlar şimdi bunu veriyorum. Aç.
Turşu.
Doğru. Şimdi bunu veriyorum. Dökmeseydik iyiydi. Bu ne?
Bunun adını bilmiyorum ama muzlu bir şey.
Adını nasıl bilmiyorsun? Her gün yiyorsun.
Ben bunun adını bilmiyorum ki. Ama muzlu. Bunu biliyorum.
Söyle. Yiğit her gün yiyorsun. Nasıl?
Ya adını bilmiyorum ama muzlu bir şey. Danana.
<laughs> Ne?
Danana. <laughs> Söyleyemiyorum danana.
Danona mı? Danone. <laughs> Tamam doğru bildin sayıyorum.
Danane.
Al. Aç Danone. Evet.
Danane işte.
Şimdi ne verelim?
<laughs>
Arkadaşlar bunu veriyorum. Yiğit'in en sevdiği.
Ne olabilir?
Bilmem. Aç. Kocaman aç. Ne bu?
Ha.
Ne?
Doritos.
Doritos, doğru bildim. Şimdi bunu veriyorum. Bu da Yiğit'in sevdiği bir şey. Bitti mi ağzındaki?
Bitti.
Aç. <gasps> Elim neden ısırdı? <laughs> Bu ne?
Ruffles.
Evet doğru, Ruffles. Şimdi bunu veriyorum. Aç. Bu ne?
Ee,
Yiğit soksana ağzına. <laughs> Ne bu?
çubuk cips.
Evet, çubuk cips.
Evet.
Arkadaşlar e, biz bunu nereden alıyorduk, adını unuttum. Neyse. Arkadaşlar bunu veriyorum.
Kasaptan.
<laughs> Yiğit cips kasaptan mı? <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar bunu veriyorum. Aç.
Dur hemen ağzım bitmedi.
Tamam bekle, şu kaşıkla vereyim.
Hı. Bitti.
Aç.
Pul biber.
Evet arkadaşlar şu an Yiğit yandı ve su içmeye gitti. Yiğit gözünü kapa. Evet Yiğit yandın. Pul biberdi bu. Bildin zaten. Acısını dindirsin diye Danone veriyorum sana. Aç, kocaman veriyorum. <gasps> Aç. Acı, acısını dindirdin mi?
Bir tane daha.
Danone'yi bitirdin ya. Nasıl yiyiş o?
Oh.
<laughs> Bitti mi acısı?
Yanıyor. Dişim yanıyor.
Arkadaşlar Yiğit hala Danone yiyor. Şimdi gözünü açabilirsin. Evet bu.
Onlar mıydı?
Evet bunlardı. Bu. Gözün kapalı. Ne? Yediğini bilme challenge'da.
Ablam bana gitti bundan ne kadar verdiyse.
Ya bir parça verdim ya. Neyse bu videoyu beğendin mi? yüz
Beğendim, çok eğlenceli. Çok güzeldi. Çok eğlenceli.
iki yüz elli like atarlarsa devam serisi e, gelecek ve bana olarak.
Gelir. Gelir.
Evet. Arkadaşlar kapanış yap Yiğit istersen.
Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yiğit şu an ya, yandı dili ve konuşamıyor. Neyse arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi iki yüz elli like gelirse bu serinin devamı geliyor. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.